Bültenimize sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Ukrayna'da Brovary kasabasına bir helikopter düştü. Kazada Ukrayna İçişleri Bakanı yardımcısı ve bir müsteşar dahil 16 kişi hayatını kaybetti. Ukrayna'nın Kiev bölgesindeki Brovary kasabasında anaokulu yakınına helikopter düştü. Helikopterin düşmesinin ardından yangın çıktı. Kazada Ukrayna İçişleri Bakanı Denys Monastyrski, yardımcısı ve bir müsteşar dahil 16 kişi hayatını kaybetti. Kiev Bölge Valisi Oleksiy Kuleba Telegram'dan yaptığı açıklamada trajedi anında çocuklar ve kurum personeli anaokulundaydı. Şu anda herkes tahliye edildi dedi. Kuleba açıklamasında kurbanlar var, ambulanslar, polis ve itfaiye olay yerinde çalışıyor ifadesini kullandı. Evet değerli izleyiciler, kazada Ukrayna İçişleri Bakanı Denys Monastyrski, yardımcısı ve bir müsteşar dahil 16 kişi hayatını kaybetti bu uçak kazasında. Kiev Bölge Valisi Oleksiy Kuleba Telegram'dan yaptığı açıklamada trajedi anında çocuklar ve kurum personeli anaokulundaydı. Şu anda herkes tahliye edildi dedi.